Sorumuz gelsin bakalım. Sokağa çıktık ve mikrofon uzattık. Acaba Yusuf hocamıza gelen sorular nelermiş bir bakalım hadi.
Ezan okunurken Aziz Allah demek doğru mu?
Ezan okunurken Aziz Allah demek doğru mu?
Karadeniz'de için söylerler ya ona.
Heh.
Ezan okunuyormuş. Orada ayrı ayrı mahallelerde camiler. Uşağım bir bak hele bizim ezan mı okunuyor? <laughs> Bizim, baba bizim ezan değil. Sessiz kalınmış. Ya dede ne baba neyse bizim ezan. Aziz Allah Celle Celaluhu. Yani kendi ezanına aziz Allah diyor. Allah azizdir. Allah vekildir. O güzel nameyle okunan bir ezan onu şey yaparlar. Evet.
Şimdi ikinci sorumuza hemen geçelim. Bakalım sokaktan gelen sorularda neler var.
Ezan başladığı zaman mı yoksa ezan bittiği zaman mı orucu açmak makbuldür? Bunu öğrenmek istiyorum açıkçası.
Güzel bir soru sormuş. Pazartesi günü annemlerde iftardaydım. Temel konumuz buydu. Hoca Allahu Ekber dedi. Kızım hemen tabii suya sarıldı.
Aferin.
Anneannesi oradan ne yaptı? Şşt, ezanın bitmesini bekle dedi.
Ne yapacaksın sen? Hadi niye bekliyor musun?
Ay annem izliyorsa, şu anda izliyordur.
<laughs> Tabii.
Beklemek lazım değil mi?
İftarda acele edin diyor Peygamberimiz. Sahurda geç yiyin diyor Peygamberimiz. Ezan Allahu Ekber dedi mi?
Hı.
Bitti. Lillahil Fatiha. Ben hemen suyumu içerim, yemeğime başlarım kızım.
Sahurda da bitmesini.
Ha illa bekleyeceksen, çok yaşlandığın zaman, ihtiyarladığın zaman bekleyebildiğin kadar bekle.
Hı.
Ama niye bekleyeyim ki? Aç durmuşsun zaten sabahtan akşama kadar.
Hocam anneme de ihtiyar dediniz bugün.
Annene Allah Allah, iyi çek oraya çek buraya lafları.
<laughs> Diğer sorumuz gelsin hemen.
<clears throat> Annem bir de benim yaşımda değil.
Bakalım.
Değil mi?
Değil.
Değil de böylese yaşadı, ben kendime ihtiyar demiyorum. Sen niye diyorsun?
Diğer sorumuz gelsin bakalım.
Ne?
Dini konularda kişinin kendini kandırması günah mı?
Nasıl?
Dini konularda kişinin kendini kandırması günah mı?
Canım tabii kendi kendini kandırması elbette günahtır. Deminden beri konuştuğum şey. Efendim hiç mazereti yok.
Tabii.
Oruç tutmuyor adam. Kendi kendine parayı verirsem ben bu işi hallederim diyor. Yani bu işi burada kandırdın. Bu işi milleti kandırdın. İnsanları kandırdın. Aa karnım dedin, burnum dedin. Ama yarın kıyamette vardığın zaman Allah'ın huzuruna ne diyeceksin?
Tabii.
Ha, evet.
Peki diğer soruyu hemen geçelim. Sokaktan alacağımız sorular ve cevapları neler?
Bugün sorular basit gibi geliyor.
Zor mu sorsunlar?
Ya basitti bunlar ne?
Belki sıradaki soru zordur.
Her gün ilaç kullanan kimse oruç tutmalı mı?
<laughs> Zor bir soru oldu bu.
İlaç kullanmaktan kullanmaya değişir.
Mesela.
Mesela kişi sabahlı akşamlı ilaç kullanıyor ise sabahın ilacını akşam sahurda alır, akşam ilacını da iftarda alır.
Hı. Hı hı.
Benim çok sevdiğim bir hoca ağabeyim var. Antalya'da yaşıyor. Burada çalıştı, emekli oldu. Kendi memleketine gitti. Dün aradım ben onu bir vesileyle ulaşamadım. Ben 2-3 defa aradım, ulaşamadım. Mesaj yazdım kendisine. Dedim ki abi sana ulaşamıyorum.
Bana mesaj yazmış. Beni aramış, o da bana ulaşamamış. Bana mesaj yazmış. Kardeşim ben doktorumla görüştüm. Şeker problemim var. Sabaha kadar hiç uyumuyorum. Şeker, çünkü gece uyuduğunda çok yükseliyormuş şekeri. Uyumuyorum. Gündüz uyuyarak orucumu tutmaya gayret ediyorum dedi. Onun için de saygıdeğer seyircilerimizin kullanacağı ilaca bağlı. Bak kızım. Eyyâmen ma'dudat. Femen kâne minkum merizan ev alâ sefen. Fe'iddetun min eyyâmin uhar diyor Allah. Sizden herhangi biriniz bu sayılı günlerde hasta veya yolcu olursa orucunu başka güne tehir edebilir diyor. Ya herkes tutuyor işte benim yani senelerce tutmuşum da işte ağır geliyor da filan. Ya senelerce tutmuşum ama derdi veren de Allah'tır.
Doğru.
Müsaadeyi veren de Allah'tır. Allah müsaade etmiş. Şimdi sen illa şeker hastasısın. Efendim ilaç kullanıyorsun. Su içmek durumundasın. Tek böbrekle yaşıyorsun. Efendim akşama kadar bir dünya su içmen lazım. Sen şimdi illa oruç tutacağım diye vücudunu harap edersen bir daha hiçbir ibadeti yapamaz hale gelirsin. Onun için saygıdeğer seyircilerimiz öncelikle doktorlarıyla görüşmeli.
Peki.
Mütehassıs doktorlarla görüşmeli. Mütehassıs doktor derse ki oruç tutamazsın arkadaş, tutmamalılar.
Peki. Seyircinin yönettiği tek program. Siz soruyorsunuz, kıymetli hocam cevaplıyor. Diğer sorumuzu da hemen alalım bakalım.
Susuz olarak ilaç içmek orucu bozar mı?
Susuz olarak ilaç nasıl içilir? Bir kere susuz olarak ilaç içmek sağlığa çok zararlı. Ama orucu bozar mı bilmiyorum.
Şimdi dışarıdan içeriye giren her şey, gıda mahiyetinde olan her şey orucu bozar kızım.
Evet.
Susuz da içsen o gıda gönderiyorsun içeriye, o orucu bozar.
Orucu bozar.
Bir kısım böyle kaldırım kitapları deriz biz onlar. Onların bir kısmında bu tip şeyler yazıyor işte. Yok içersen bozmaz bozmaz. Şimdi birisi mail yazmış bana, hocam cebimdeydi de biz telefonu orada bırakıyoruz ya.
Hı.
Onun için orada kaldı. Hocam Türkiye'de ben yurt dışında yaşıyorum diyor. Türkiye'de beyefendi sormuş diyor. Bir iki hoca, hangi hoca, nasıl hoca, gerçekten hoca mı? Biz de inna atayna kulhuvallahu ehad biliyoruz adam. <laughs> Hoca efendim sormuş, demiş ki efendim kişinin çocukları çok fakirse zekatını verebilir. Fakir de olsa bir insan kendi evladına zekat veremez. Kendi annesine babasına zekat veremez.
Peki hocam.
Tamam.
Hemen diğer soruma geçiyorum.
Şimdi benim notlarım çok düşük olduğu için hocaya şöyle bir soru sorabilirim. Sınav zamanında okuması gereken bir dua olabilir mi?
<laughs> <laughs> Çok tatlı değil mi?
<laughs>
Notları çok düşükmüş.
Evet. Şimdi bu yavrucuk ve buna benzer gençlerimiz, çocuklarımız imtihana girmeden önce, tamam mı kızım? İmtihan salonunun
Hı.
kapısında efendim Elem neşrah leke sadrak, yani İnşirah suresi. Bunu okumalılar. İnşirah suresini, Fatiha'yı okumalılar.
Sınava girmeden önce.
Ayetel Kürsü'yü okumalılar. Özellikle Ayetel Kürsü'yü okumalılar. İmtihana girmeden imtihan kapısında, ama kimse fark etmemeli bunu. İstismar etmemeli. Efendim içeriye imtihana girdik. Sıraya oturduk. Sorular dağıtıldı. Yazmaya başlayın dedi mi hoca? Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi işlerimi hayırla neticelendir diye başlamalı.
Amin.
Ondan sonra da hemen Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Fatiha suresini okumalı. Niye? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi ancak sana ibadet ederim. Senden yardım isterim ya Rabbi deyip bunu da okumalı.
Sana sığınırım.
Ondan sonra yazmaya başlamalı. Emma ve lakin daha önceden ders çalışmamışsan bu duaların hiçbir faydası yok.
Ha. Ne yapayım? <laughs> Celalettin Hocam siz de onu mu söyleyecektiniz?
Şeyi dinleyecektim, söyleyecektim hocama.
Evet.
Efendim işte duaları okuyun. O dualarla dedim hemen bitmeyecek herhalde değil mi hocam?
Yok canım.
Öncesinde ne yapmalı diye soracaktım.
Ders çalışmazsa hiçbir şey olmaz.
Öncesinde tabii. Öncelikle dersini çalışacak. Bir de böyle anneanneler, büyük anneler şey getirirler. Böyle özellikle dua, mevlitlerde tuz ve şeker okunur ya.
Onlar okunur, evet.
Şeker getirirler işte zihni açılsın diye.
Tabii okunmuş şeyler onlar.
Kalem suresi okunur.
Faydası olur onlar.
Kalem suresi.
Olmaz değil. Faydası var onun, yok da.
Mevlid deyince efendim Mevlid'in hocam da bizim müftümüz sağ olsun yıllarca Mevlid'i son zamanlarda böyle hafife alınma gibi bir durum oldu 10-15 seneden beri.
Bir alamettir.
Bu son derece İslam düşmanlarının içimize sokmuş oldukları bir fitnedir.
Nifak.
Mevlid çok önemlidir bakınız. Hocamın affına sığınırım.
Estağfurullah.
Mevlid'de Kur'an-ı Kerim okunuyor. Mevlid'de sohbetler oluyor. Bunlar anlatılıyor. Bu insanlar işte bu sordukları soruları eğer mevlid dinleseler, mevlid okutulsa evlerde, camilerde iştirak edilse bunlar hep anlatılıyor.
Hı hı.
Onun için gençliğimizin bunlardan haberi yok. Vebal sadece bu işi yapanların değil, bizim üzerimizde de vebal var. Biz ısrarla okuyacağız.
Doğru.
Ben Anadolu'ya Mevlid'e gittim, baktım Veladet Bahri okunuyor hocam. Orada hocalar dahil ayağa kalkmıyorlar. Niye kalkmıyorsunuz dedim ayağa, niye kalkmıyorsunuz?
Oo.
Ya işte hakkında ayet mi var diyor bana. Dedim kardeşim hakkında ya bu ayağa niye kalkıyoruz?
Allah Allah.
Kainatın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayağa geliyor, dünyaya geliyor diye ayağa kalkıyoruz.
Hürmete. Hürmet.
Herhangi bir köyünüzden, kentinizden bir Muhammed değil bu. Kainatın efendisi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Tabii. Kainatın efendisi. Sağ olun hocam.
Yani bunlar çok büyük eksiklikler var. Allah hayra getirsin.
Amin hocam.
Hayır olur inşallah. Hayır olur.
Birçok rahatsızlıkların, maddi ve manevi sıkıntıların da bundan olduğuna inanıyorum ben. Çünkü hanelerimizde Kur'an okunmaz oldu. Kur'an dinlenmez oldu. Mevlüt okunmaz oldu. Şimdi Allah aşkına soruyorum, hangisi eline alıp da Kur'an-ı Kerim okuyor veya okuyanı dinliyor? Bir vesiledir Mevlid.
Evet.
Mevlid çok önemlidir değil mi hocam? Ulu Cami'de
Evet, evet.
Kıymetli hocam da.
İslam düşmanı birisi dolmuş dolmuş İslam düşmanı kendisi. Ama vaaz etmeyi öğrenmiş.
Hı hı.
Bugün Kur'an okumayı öğrenenler var. Papazlardan bile ben biliyorum.
Hı hı.
Tanıdıklarım da var. Şimdi Bursa'da Ulu Cami'de vaaz ediyor. Birisi de Amener Resulü okuyor. La nüferriku beyne beyne ahadim min rusuli. Yani Resuller arasında fark yoktur deyince bunu hemen başka tarafa çekiyor o vaiz. Diyor ki görüyorsunuz Hazreti İsa ile Hazreti Musa arasında, Hazreti Resulullah arasında fark yok diyor. Fark vardır. Niçin vardır? O Hazreti İsa'dır, öbürü Hazreti Musa'dır, öbürü de ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Değil mi hocam?
Sağ olun kıymetli hocam.
Mevlid de onun için yazılmıştır.
Çok teşekkür ediyorum.
Mevlid'i de onun için Süleyman Çelebi Hazretleri yazmış.
Evet.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sokak sorularına devam edeceğiz. Bu arada telefonlarınızı da alacağım. Az sonra sizi Yusuf hocamla buluşturacağım. Ekranda görüyorsunuz şu anda hemen yazdılar. 0212 333 33 70 ve 71. Ama sadece bu numaraları arayın, olur mu? Bu numaraların bir öncesini bir sonrasını aramayın ki başkasını rahatsız etmiş oluyoruz. Bu numaralardan sadece bize ulaşabilirsiniz. Hadi sokak sorularımıza dönelim. Mikrofonumu uzatıyoruz. Bakalım aldığımız sorular ve alacağımız cevaplar ne olacak?
Kadınların kaş boyaması günah mı? Bunu çok merak ediyorum.
Hı?
Kaş.
Kaş. Kaşın neyini boyuyorlar?
Böyle şekil veriyorsun kaşına, arada dök.
Hı, tövbe estağfurullah.
<laughs> Kaş dök.
Hanımlarımızın süs.
<laughs> Hocam bir laf var ya, kaş göz gerisi söz.
He.
Allah da herkese öyle yay gibi kaşlar vermemiş.
Hocam o
Acık içini dolduruyoruz.
boyanın kimi su geçiriyor hocam, kimi geçirmiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi hanımlarımızın süse ihtiyacı var.
Hocada da var aynısı.
Süslenmeye ihtiyacı var.
Evet.
Ha, pasaklı olmasınlar. Ben de onu söylüyorum hep. Ama boyanacağız diye de kendilerini rezil etmesinler.
Sağ olun.
Uyan boya neyse onu kullansınlar.
Peki.
O boya eğer kalıp yapıyor ise, hanımlarımız da namaz kılıyor ise o boya burada kaşlarında olduğu müddetçe abdestleri abdest olmaz çünkü yüzü yıkayacağız.
Ha. Peki, teşekkür ediyoruz. Diğer soruya geçiyoruz hemen hızlıca.
Evet.
Namaz kılmak için ezan bitimini beklemeli miyiz?
Şimdi ezan vakti ilamdır. Vakti ilamdır.
Hı hı.
Ezan okunmadan önce namaz kılınmaz. Ezan vakti ilam olduğu için de, vakti bildirdiği için de biz namazı ezanla birlikte. Demin söyledim ya, ezan güzel sesle okunan bir ezan 10 konferansa bedeldir. Eğer okunan ezanı güzel okuyorsa hoca efendi sonuna kadar huşu içerisinde dinlersin. Ondan sonra kalkar namazı kılarsın. Ama benim yakınımdaki bir camide bizim çaycı okuyor ezanı. O ezana başladığında ben hemen kalkıyorum, namazı duruyorum, pencerede kapatıyorum. Pencerede kapatıyorum. Onun için de yani ezanı illa sonuna kadar dinleyeceksin diye bir kural yok. Saygıdeğer seyircilerimizin işi varsa gücü var. Şimdi Beyazıt Camii'nde ezan okunuyor kızım. Sultanahmet'te ezan okunuyor. Fatih'te ezan okunuyor. Bu ezanlar 5 dakika 7 dakika sürer. Öyle bu şey değil bu efendim. Şimdi 7, 5 dakika 7 dakika benim vaktim yok. İzin almışım, hemen namazı kılıp kaçacağım. Orada ezanı beklemesine gerek yok. Ama vakti varsa ezanı huşu içerisinde dinler. Sonunda da ezan duasını yapar.
Peki.
Ondan sonra namaz başlar. Evet.
Hocam teşekkür ediyorum.